Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi. Bizleri bir sabaha daha ulaştırdın. Yavrularımızla beraber birleştirdin. Kur'an-ı Kerim'i Yasin Şerif'i okutturdun ya Rabbi, sana hamdü senalar olsun. Hafızlarımızın okumuş olduğu Yasin Şerifleri kabul en güzel ve kabul ve makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl buyuracağın ecri ve sevabı başta Fahri Kainatın Efendisi, alemden rahmet olarak gönderdiğin Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna edebilsen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin, hasaten bugün bu nimetleri ikram eden Selahattin YILMAZ hocamızın aracılığıyla Ümit Aladaş kardeşimizin ikramını kabul eyle. Niyetini ve amelini makbul eyle. Kendisine sıhhat afiyet nasip eyle. Ölmüşlerine gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Yavrularımızın ömürlerini bereketli eyle. Rızıklarımızı helalinden eyle. Kur'an-ı Kerim'e hizmet etmeyi, öğrenmeyi, ezberlemeyi sen nasip eyle ya Rabbi. Dini mübin İslam'a, vatana ve millete hayırlı evlatlar olarak yetiştirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Her türlü görünür görünmez kazalardan, belalardan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım şu mübarek Şaban ayı hürmetine ya Rabbi. Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki, Çeçenistan'daki bütün Müslüman kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbi. Yardım eyle ya Rabbi. En kısa zamanda yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi zalimleri, Siyonistleri, küffarları kahrı perişan eyle ya Rabbi. Kahrı perişan eyle ya Rabbi. Allah'ım memleketimize ve milletimize her türlü iyilikler ve güzellikler nasip eyle ya Rabbi. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anne babamız ve tüm müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve duaları kabul edensin. Bizlerin de duasını kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, hayırların fethi, şerlerin defi için, Ümit Aladaş kardeşimizin niyetinin kabul olması için, cümle ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.